Oldukça ilginç bir çiçek. Asırlık ömründe bir kez çiçek açıyor ve kuruyor. Kocaeli'de sabır otu olarak da bilinen agave bitkisi çiçek açınca fark edildi.
Ömrünü yaklaşık yüz yıl bodur sürdürüyor. Daha sonra hızla boy atıp çiçek açıyor. Sonra kurumaya başlıyor. Agave yaşam döngüsüyle dünyanın en ilginç bitkilerinden biri. Kocaeli'nin Körfez ilçesinde Hereke mahallesindeki Aile Sağlığı Merkezi'nin bahçesindeki bitki çiçek açınca fark edildi.
UNESCO'nun Dünya Mirası listesine giren sabır çiçeği yani agavenin ömrü seksen ila yüz yıl ve bu yüz yıllık ömür içerisinde sadece bir defa çiçek açıyor. Bu da sabır çiçeği oluşunun ana nedenlerinden biri olsa gerek.
Bitki birdenbire büyüyüp çiçek açınca çevredekileri de şaşırttı.
Bunların herhangi bir ekim falan yok burada. E, peyzaj yapıldığında sadece normal gül ağaçları ve normal meyve ağaçları dikildi. Ama bunlar e, Allah'ın bir lütfu. Nereden geldiğini bilemiyoruz.
Aile Sağlığı Merkezi'ne girenler agave önünde fotoğraf çektirdi.
Aile Sağlık Merkezi'ne geldim. E, ilaç yazdırmaya. İlaçlar falan çıkarken tesadüf eseri eşim gördü. Hani çiçeği görünce fotoğrafını falan çek dedi.
Çiçeklerindeki tohumlarını döken agave bitkisi bir süre sonra kurumaya başlayacak. Kaktüsgillerden olan Orta ve Güney Amerika menşeli bitkinin yaklaşık iki yüz türü bulunuyor.